Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir mengene rafını tanıtmaya çalışacağım. Bu mengene rafı mengeneyi taşımaya yarayan ve aynı zamanda arkasında bulunan asansör sayesinde mengenenin yüksekliğini istediğimiz gibi ayarlayabileceğimiz bir özelliğe sahip. Kurulumu çok kolay. Evvela tezgahınızda burada görmüş olduğunuz L parçanın sabit olması gerekiyor. Bu parçayı sabitlerken e, gördüğünüz gibi buradaki vida yerlerine vida koymadım. Çünkü beş tane burada zaten vida yeri vardı. Bu oldukça sağlam bir şekilde e, bunu tutuyor. E, ayrıca buralara da vidalamak isterseniz size kalmış. Arkasındaki pabuçları sayesinde kızaklı bir şekilde takılabiliyor. Yani takarken ya da sökerken herhangi bir vidayı açıp kapatmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi çekmeceyle hiçbir ilişkisi yok. Yani çekmece sayesinde durmuyor. Şimdi bize sağlamış olduğu avantajlara bir değinmek istiyorum. Evvela üzerindeki asansör sayesinde çalışma alanımızı istediğimiz gibi indirip aşağı doğru çekmemizi sağlıyor. E, bu önemli bir avantaj. E, onun dışında başka bir avantajı ağırlık taşıma kapasitesi. Malumunuz e, top mengeneler çok ağır. Özellikle de büyük mengeneyle çalışıyorsanız e, bu raf yoksa bu çekmecelerle iş yapıyorsanız bu çekmeceler e, işi tam görmüyor. Çekmece raylarınız bir süre sonra bozulabilir. Bu sebeple e, ağırlık taşıma kapasitesini kullanıyoruz bunun. Hatta biz top mengenenin altına böyle bir dönen tabla koyuyoruz. Bu dönen tablayı da koyduktan sonra bu ağırlık iyice artıyor zaten. E, ve dolayısıyla bu çekmeceler artık iş görmez hale geliyor. Bu sebeple e, ağırlık taşıma kapasitesini e, ve yüksekliği de ayarlayabildiğinizi düşünürsek çok e, avantajlı bir malzeme. Bu malzemenin ayrıca başka bir özelliği daha var arkadaşlar. Bu mengeneyi burada kullanmak e, zorunda olmadığınız zamanlarda kolayca bunu çıkarıp buradan burada görmüş olduğunuz tahta takozu takabiliyorsunuz. Ve normal bir tezgah haline dönüşüyor. Yani tek bir tezgahta birden fazla iş yapabilmeyi de bu tezgah kolaylaştırmış oluyor. Aynı zamanda şurada bulunan düz demirde dövme işlemleriniz bile hatta yapabilirsiniz. Yerli bir üretim, Kuyum Teknik isminde bir firmaya ait. Hatta ilerleyen zamanlarda bunun gibi kolay takılıp Kolay sökülebilen birçok bu tahta takoza benzer birçok malzeme de dizayn edilecek. E, tezgahınızda şunun bulunması e, ilerleyen aşamalarda yeni yapılacak, dizayn edilecek malzemeleri de kullanmanızı beraberinde getirecek. Tahta takoz da şurada bulunan bir vida sayesinde burada bulunduruyor. E, bu eskidiğinde yeniden bu vidayı açıp yeni bir tahta takoz takarak kullanmaya devam edebiliyorsunuz. E, bizim mengene taşıma, yani yük taşıma e, meselesinde ve asansörüyle e, mengenenin ağırlığını e, hem de yüksekliğini istediğimiz gibi kontrol edebilmeyi sağladığı için bizim çok işimizi gördü. Sizin de faydalanacağınızı umuyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.